Yani alım gücünün düşüyor olması tabii e, o e, yani şöyle bir şey, e, sonuçta enflasyonun artış hızı evet yavaşladı ama neticede bir gerçek var. Yani alım gücü bir kere hani bir günde düşmedi. Yani alım alım gücünün düşüşü konusu, çünkü herkesin yani e, şöyle düşün, e, seksen altı milyon vatandaş var ama bu seksen altı milyon vatandaşın en tepedeki yüzde yirmisi için aslında alım gücü çok fazla düşmedi. Hatta tam tersi, o yüzde yirminin de, yani şunu demek istiyorum, yirmi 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 gelir dağılımına göre beşe ayrılıyor ya e, şey e, ülkelerdeki e, e, istatistik. E, Türkiye'deki seksen altı milyonun yüzde yirmisi aşağı yukarı on yedi buçuk milyon eder, on sekiz milyon. Ama e, o on sekiz milyon aslında e, Türkiye gayri safi yurt içi hasılasının yüzde kırk dört kırk beşini, yani yarıya yakınını paylaşıyor. yüzde elliye yakınını en tepedeki yüzde yirmi paylaşıyor. Ama o yüzde yirminin içerisindeki bir yüzde onu düşünsek, yani en tepedeki yüzde iki üçü kastediyorum. Onlar için hem K K M'den gelen e, şey e, destek, e, çünkü orada çok ciddi ölçüde e, kur korumalıdan iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılında destek geldi. Aktarılan e, Merkez Bankası e, büyük ölçüde bir miktarda hazineden e, bir trilyon yüz milyar civarı bir kaynak aktarıldı bütçeden, e, kamudan daha doğrusu. Dolayısıyla yani şu e, alım gücü aslında bu dediğim kesimler dışındakinde düştü. Yani bizler de dahil tabii, akademisyenler, öğrenciler vesaire, e, sabit gelirle çalışanlar. Dolayısıyla yani şimdi onlar, yani bu geçmişten gelen bir enflasyon yükü var. Ve bir de bu enflasyon yükü aslında tam <clears throat> gerçeği yansıtmayan bir enflasyon şeklinde de kendini gösteriyor. Yani TÜİK enflasyonuyla e, gerçekleşen, gerçekleşen dediğim şey e, sahadaki, yani işte e, K D V mesela tahsilatlarıyla e, son e, iki yılda e, TÜFE arasındaki fark, K D V tahsilatı dediğim yani mal satışlarından K D V kesiliyor ya, e sonuçta o fiyat artışını gösteriyor. Çünkü ürünlerin fiyatı arttıkça üzerinden kesilen K D V oranı da artıyor tabii ki. O, o tahsilat oranı, oranını endekslediğin zaman enflasyonun arasında bir yüzde yüz gibi fark çıkıyor iki yıllık geriye dönük. Yani işte bu ister istemez e, şeyi e, sabit gelirli kesimin alım gücünün e, düş, düşmüş olmasını gösteriyor derin e, bir şekilde. E, yani bunun da tabii çözümü kısa vadede olmayacak. Yani bu yıl e, enflasyon şeyde de kapatsa, yüzde otuzda da kapatsa e, şeyin e, sabit gelirler e, artış, yani maaş artışları, ücret artışı, yani emeklisi, işçisi, işte memuru vesaire, onların hepsinin e, artışı yüzde otuzun altında oldu. Değil mi? Ocak ayındaki yapılan, yani asgari ücret tamam otuz arttı ama e, diğer ücretler o kadar artmadı. Asgari ücretin üstünde ücret alanları kastediyorum. Dolayısıyla e, ve asgari ücretin iki katı üstünde ücret alanlar Türkiye'de şu anda yüzde doksan ikisini oluşturuyor. Yani kırk dört bin e, işte küsürü alan e, net aylık. E, Türkiye'de çalışan kesimin yüzde doksan ikisi.